Hikayede yalan ben oldum.
Sahile mi geçsek? Arabalara dizip.
Hadi gidelim.
Lan dur.
Baba bak geldi geldi.
Aa geldi orospu çocukları.
Allah Allah.
Kaçın.
Orospu çocuk.
Kaç kaç kaç.
Lan kaç!
Kaç kaç. Orospu çocuğu.
Aa benim gördüğüm araba bu.
Değil değil. Kaç bomba
İçinde adam da yok.
Aa bak benim gördüğüm araba
atacağım kaç.
Atma.
bu.
Bomba atma, patlat şey tekerleklerine falan sıkın.
Amına kodu bu çocuğu hayırdır?
Bak yok oldu, gördün mü?
Vay ana.
Ne de? Ben oldum.
Nasıl panik
<laughs>
Vallahi yanan oluyor musunuz?
yaptılar ya.
Vallahi arabada bak Efe'nin arabaya bindim yanlışlıkla, inerken önüme spawn oldu orospu çocuğu, çok korktum.
Vay anasını, adamlar suikaste geldiler ya. Aga güvende değiliz ya.
Gelin şu aşağı arabaları.
Biri birine sıktık ama.
Hayırdır adamın amına koruz ha.
Kapıları öldürmüş.
Bu oyunun en iyi.
Hadi topla. Başkanı şeyle hapisten kaçırıyoruz ambulans aracıyla.
Kerem İbrahim Kapar.
Şere. <laughs>
Bu tarafa yanaşma düşünüyor musunuz?
Aha.
Aha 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 aha.
Eyvah eyvah eyvah.
Atla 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 atla.
Bismillah, bismillah, bismillah,
Bakın tepeye bakın bakın.
Nerede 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 nerede?
bismillah.
Üstü kalsın, üstü kalsın, üstü kalsın, ben gidiyorum.
Araba mı geldi?
Yok.
Arkadaşlar gelin kaçalım buradan.
Araba da gelir birazdan, ayık olun bak. Klasik arabalar geliyor, ayık olun. Üstümüze doğru klasik bir araba gelirse sıkıntı.
İnin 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 aşağıda bekleyin. İnin aşağıda bekleyin. İnin aşağıda bekleyin. Gelin.
Hadi Alpan bin şu arabana. Bak basacağım gazı, uçacaksın arkaya şimdi.
Hadi hadi hadi.
Bas bas.
Tamam döveriz. 3. Çıkar çıkar döv çıkar döv çıkar döv.
Aa bana vurdu. Arka tarafı, arka tarafı yak.
Dökün herkes döksün döksün döksün. Yakın yakın ortalık yakın.
Benzinim yok. Aa gel karaoke.
Dök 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 dök. Lan lan
Lan
Ay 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 kaç kaç
lan lan.
kim yaktı? Kaç kaç kaç.
Lan lan lan.
kaç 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 kaç.
Lan yana.
Önden çıkan kimdi?
<laughs> Kaan
O
Lan lan kim?
yanıyorsun.
kim o? Lan Hüseyin şerefsizi.
Ben de dağdan düşerek şehit namarın oldum. Gel o kadar polisle çatış sonra dağdan düş.
Ben ona yetişemeden gittim.
Kaan abi. Hüseyin abi kafama bir bomba bırak be.
Aa uçağım, aa uçağım motor durdu.
Ay!
Lan.
Motor durdu.
Eyvah.
Motor durdu. Mayday, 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 mayday. Mayday, mayday.
UFO düştü bir yere.
Başkan kaçalım buradan. Savaş bitti abi. Uzaylılar geldi.
Ben tam bunların tepelerindeyim. Çok hain bir pusu atacağım ben buraya.
Aa, aa indirdim, indirdim. Şimdi ölümsüz bir adam getiriyorum.
Araba yanıyor benim.
Ölmüyor adam.
Gelin bu adamı
Oy.
Oha.
dövelim ya. Ölmüyor.
Ya o bombayı kim attı? Öldü şey yaptım ya. Motordan düştüm.
Aptal Efe.
Diyor ya 10 saattir.
Allah belanı, kaç kaç kaç.
Arabadan uçtum, köprüden aşağı düştüm amına koyayım. O nasıl bir olay lan?
O bombayı ben atmadım. Biri attı ama.
Hala geliyor peşimden ha. İneyim de kaybolmasın.
Lan ne savaştı be.
Benim operatör ne hale gelmiş ya.
Nasıl düştün lan? Takla attı adam motora binerken ya.
Dün tek başıma GTA oynadım, çok keyifliydi.
Gariban Kerem.
Demin Efe'ye dedim, Cuma'ya dedim, herifin bilgisayarı çöktü amına koyayım. <laughs>
Hı? Ne oldu lan? Tank mı?
Tank geliyor. Tank.
Lan kalk ananı sikeyim.
Allah! Adam madam değil başka bir şey bu.
<laughs> Amına kodumun çocuğu öyle artık. Aa! Aa! <laughs> Bana geldi orospu çocuğu. Öldüm beyler. Orospuoğulları vurmayın bana. Amına kodumun Arapları. Sol.
Adamlar bence şu an şeyde oynuyorlar. Özel uçaklarında falan oynuyorlar böyle.
Evet. Türbülansa girdiler galiba, sarsılıp duruyorlar.
Ha. Bunlar bak isimlere baksana. Abu Riyad.
O zengin araba.
Kesin babasının petrol kuyusu vardır yani.
Niye öyle diyorum moruk? Benim dedemin de su kuyusu var bahçede. <laughs> Bak şu pasın güzelliğine bak.
Lan çıksana.
Bu Allah sizin belanızı vermesin.
Oo Kaan şu an Arapları çok fena koruyor adam <laughs> Kaan.
Diyorum ya sen onun kendi ırkı ya.
Arkadaşlar <laughs> çıksana. Lan Kaan. <laughs> Sal artık atalım tamam.
Bilemedin der aşkın uğruna böylesi bir kalbi heba ettin. Benden yana olan kalsın yarına, istemem hakkımı.
Evet giriyoruz vatan memlekete. Hileyle oynuyorum da.
Oda at, ben de indireyim de beraber gezek la.
Ben bu akşam yapamam onu çünkü modu atarım da beta'ya geçerken yarım saat kurulum yapıyor.
Of çok iyi oldu be. Lan vallahi çok iyi gidiyor şu an. Çok keyifli. Biraz kayıyor hafif ama olsun. Böyle çok iyi oldu.
Arabayı zapt edemiyorsun.
Cheat activated.
Hmm.
Deactivated.
Oh.
Devlete para girmesin. Tayyip'in arabalarına gidiyor.
İyi iyi, yurt dışından aldın en azından arabayı.
Ha bak. En azından şimdi gidebiliyorsun amına koyayım.
Kaçak soktum 9'u. Kırklareli Dereköy'e doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Gel gel Malop'a gel. Orada buluşalım, ben oradayım.
Tamam geliyorum seni almaya. Nereye? Esenyurt Avcılar yok oraya değil. Aha.
Ha Malop işte. Aha. Bizim orası. Tamam. Şimdi evleri geçtin işte. Şey, sağ taraf sizin ev. Sizin eve gidebiliyor mu? Basın ekspres çıksana. Sağdan çıkacaksın.
Burada OGS ne arıyor lan?
Tamam daha geç, işe geç. Kaçırma.
Dönüyorum sağa doğru Atatürk Havalimanı.
Atatürk Havalimanı yönüne gideceksin.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hayırlısıyla o yol.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Heh, doğru, güzel git.
Cidden bizim eve gidiyormuş falan böyle yola çıkmış.
Soldan devam edin.
Şu an o istikamete gidiyorsun bakalım. Halkaya doğru git. Bas.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Metrobüs yakın mı lan buraya?
Metrobüs daha var. Oha.
Belli.
Solda ve sonra sola dönün.
Devam.
Şu uzunlarını kapat lan.
Işıklar çok parlak.
Sola dönün.
Vurma lan. Hazır mısın yana? Şu uzunları açma lan. Kısaları aç.
Bu yansımayı kıstım ya aynadan ben ayırt edemiyorum. Arkamda mısın değil misin? Aa da vurdu. Allah.
Solundan geçen mermiyi görmedin mi?
Allah.
Vurup durma bak sikeceğim belanı.
Allah.
Allah seni kahretsin tamam mı?
Deactivated.
Bu müzik, gay müziğini kim açtı? <laughs> Ha baba hareket gördün mü? Gay müziği.
Düz ilerleyin.
Çok sardı lan Efe.
Ee,
Bundan sonra bir de gıybet açarsın. <laughs> Müziği.
Cheat deactivated.
Bu bedende her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Cheat activated. Deactivated.
Sesi kısmı.
Eyvah. Başka bir gay şarkısı ver, eşcinsel şarkısı.
<laughs> Geliyor.
Hadi bakayım.
Düz ilerleyin.
Allah senin belanı vermesin.
Haydi.
Cheat active.
Allah.
Ne oldu lan?
Bir makas atıyorum. Sağa sola tırların arasında falan geçtim.
Allah seni kahretsin. <laughs> O yap.
Ha. Ha bak duyuyor musun?
Tövbe estağfurullah tövbe. Ananı sikeyim. Karnım ağrıdı amına koyayım. Cam kapına bak. Yaz boş kale.
Sen de. Lan
Bana vurdu ya.
Püh! Püh!
çık lan çık.
Püh! Aga gerçekten enteresansınız.
Aga yok atacağım geldi.
Boş kale Efe, şey Kaan boş boş. Allah seni kahretsin.
Sonra geldi kalenin içinden çıkardı bir daha.
Kimse sana vurmadı, sallama.
Bu arada vurmadım cidden.
Yalan konuşuyor ya, kimse vurmadı.
Alışmış yalana ya. Geçen Araplara koruyordu.
Aynen. Efe yürü gidiyoruz. Başakşehir'e.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Bu tutu yaptı.
Ha ben şu alet edevatı takayım ya, durun. Onu da tak sök, ölüm gelmeye başladı artık ya.
Zenginin derdi de işte başka oluyor.
<laughs> Herhalde yarım.
Ben kronik hastalığa yakalandığımda bile standart hastalığa tribe giriyorum amına koyayım. Fakir hastalığı diye. Herkeste var diye.
Ha, reisinki dünyada tek olacak.
Aynen. Yok.
Benim de aslında.
Mesela o hastalığa işte Bill Gates yakalansın. Ne bileyim böyle sayılı insanlar yakalansın. Mesela Kaan'ın yakalandığı hastalığa yakalandığım zaman tribe giriyorum.
İçiyor içiyor.
Oha.
O
Ya Kaan insan gibi kullan şu arabayı.
CTRL'i bastı Efe. Lan bir an
<laughs> Yavaş kardeşim yavaş. Oo benzin kuyruğu. Oo.
biz de
Beyler canımı sıkmayın.
Düz ilerleyin.
Oh my gosh.
Bulgaristan diyecek kim lan bunlar? Kim bu hırsız diyecek. <laughs> Geçiyorum.
Kasis dur. Kasisten nasıl geçiliyor böyle?
Para arkadaş. Ne yapıyor?
Yarı tekerle.
Bekleyin beni please.
Abi.
Yollara bak. Aynı bizim yollar gibi. Işık yok. Bir sikim yok. Yolda kalsan kurt mu yer, aslan mı yer belli değil. Muş yolu turizm. Türkiye'nin her yerine 444 049. Önde reklamı var.
Bir şeyler var.
Arkadaş, millet kuzenleri hayatını kolaylaştırır. Bizimkiler amına koyayım birbirinden beter. Üzülüyorum.
Ya öyle bir şey yok ya. Hani böyle kime sorsam kuzenlerini sövüyor yani. Yok benim kuzenim böyle, yok benim kuzenim şöyle diye.
Başka.
Senin baban sülaleyi batırdı.
Ha, aynen.
Senin baban mal amına koyayım.
<laughs> Aha.
Şimdi garaj yöneticisine girdim.
Kamil Hoç da geldi.
<laughs> Muş yolu turizm. Türkiye'nin her yerinden. 7/24 internet keyfi varmış. Bizde var mı internet bizim otobüste?
Aha.
Bak Atatürk imzası da var benimkinde. Siz taktınız mı?
Moruk anten koydum ya.
Şeriatçı pezevenkler.
Arkadaşlar lütfen yardımcı olun.
İstanbul trafiğine girdik şu anda.
Kaan sıralıda oynuyoruz ya şey vitesi ben.
Hı.
Vites geçişi manuel gibi bekletiyor biraz.
Allah Allah.
Mükemmel yapmış çocuk ya. Aga bu trafik niye böyle ya? Geç kaldık amına koyayım. Müşteriler arkada kavga dövüş ediyor.
Yürü be. İnternetle çekmemiş zaten müşteriler şu an bana şey ediyor. Sitem ediyor.
Yani biz sana dedik anten tak diye.
Bende 4.5G var. Hatta 5G'ye geçeceğiz birazdan.
Aynen biz lüküsüz. Ya benimkinde sadece internet <laughs> var.
Yiğit kalk oğlum çay dağıt yolculara.
Ben muşum.
Muş.
<laughs>
<laughs> Ben şu an koltukta yatıyorum amına koyayım. Uyurum ben birazdan. <chuckles>
Bir ara senin için geçiyordu oyunda.
Ha.
Şeye, televizyona çıkarız.
Gene geçebilir.
Bayram öncesi otobüs kaza yaptı.
Ama şu an çok keyif alıyorum moruk, öyle böyle değil yani.
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Ne oluyor lan? Nereden? Ha, doğru gidiyormuşum.
Allah seni kahretsin, tamam mı?
Allah!
İdiot.
Yolcularım gayet mutlu. Benlik bir şey yok.
Hayvan.
Nasıl çözeceğiz senin işi? Gelip çarpayım mı?
Rekabeti bitirdik.
Çarpayım mı?
Arkadaş bu kadar da olmaz. Ayıp ya.
Çarpıyorum başkan.
Yok yok çarpma dur.
Ben de devirdim.
Oha Efe ne yaptın?
Yok korktum işte, yapmayacağım şimdi.
Cheat activated.
Ya ulan Kaan var ya.
Bu hep
Oha ben evin tepesinde kaldım Efe, bana bak.
Deactivated.
<laughs> bir fotoğraf çekeyim.
<laughs>
Abi bu İstanbul seyahatçiler malmış ya, öyle diyorlar.
Ya aptallar ya. Mal da değiller yani. Gerçekten aptallar.
Çıkışı kullanın.
Ne yapıyor? <laughs>
Aa!
Ya arkadaşım bu kadar da aptal olunmaz ama ya.
Salak.
Abi bu İstanbul seyahatçiler harbi mal ya.
50 50 50 50. Ba
Bak.
300 mü? 300 ya.
İyi kurtardık ama yine ya. İyi kurtardık.
Efe Bey tabi amına koyayım, güzel kurtardınız.
Ben kurtardım da işte İstanbul seyahatin suçu bu. Benim bir suçum yok.
Ya İstanbul Seyahat zaten gözün önünü görmüyor. Kör amına koyayım. Senin anan sikişiyor. <chuckles> Yok şu an duygumuz var. Otobüsçü duyguları içindeyiz şu an.
Şizofrenimden kurtul, sen de kurtul.
Of, yeşil ışıkları yaktım.
Hadi geç Efe.
Üf. Allah. Oğlum ne güzel oldu lan içi. Yeşil ışıkları yakınca. Of.
Allah.
60'a çekin. Evet sayın yolcularımız, keyifli yolculuğumuzun ardından fren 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 dedim ama.
Allah!
Lan var ya frene bak.
Tren gel.
Tren geçiyor moruk, tren.
Tren geçti. Tren ezecek.
Oğlum çok iyi daldık lan şeye.
Niye frene basıyorsunuz Sayın Kaan?
Basmıyorum moruk. 60 sabit.
Aga şu çok güzel kasitten şeyden falan geçerken. Oyunda yok lan bu olay. Herif modla getirmiş bildiğin ya.
Oh taş yollara girdik.
Yolun verdiği sese bak.
Tıkır tıkır. Şu ışıkları da söndürek sabah oldu.
Dur lan geliyorum.
Of of of. Düşsene full böyle dağ yolundan gidiyoruz, köy yolları.
Bak nasıl şey oluyor. Zıplıyor araba, görüyor musun?
Harbi abi adamlar yapmış ya.
Kutu kutu pense prenses, elmayı yese günler tersine dönse dönecek misin?
Oh, çok güzel yaylanacak.
Geldim devam.
Düz ilerleyin.
Şehir içi 50 ile gidin beyler.
Çarşambası gelecek misin? D, U, E, W, X, Y, Z, kapıcı İzzet. Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak. Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak.
<chuckles>
Sesi duyuyor musun Mert?
Of şu sağa baksana tarlaya şeye. Şu an bildiğin Yozgat'tan geçiyor gibi hissediyorum kendimi. Muş yolu.
Tanrı ne? Tamış var mıydı? <chuckles>
Tamış var.
Hmm.
Memleketin adını unutup duruyorum.
Aman!
Şimdiki
Oh my god.
Abi bu amatörlüktür.
çıkışı kullanın.
Sizin gibi bir adama yakışmadı bu.
Amına koyayım çünkü frene basacağım diye debriyaja bastım. Öyle bir yayılmışım ki amına kodumunun şeyine, sandalyesi. Mecbur bir de beyaz gömlek alacağım kendime. Üstüne de önüne de yazdıracağım Muş yolu diye. Kağıttan bardakta da şey. Şey ne sigarası ya?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Neydi onun adı? Çay amına koyayım. Bir de bıyık bırakayım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bir tane de siyah gözlük.
Atlayıp otobüs.
Onların böyle İtalyana Ferragamo gözlükleri var ya, onlardan.
<chuckles>
Sigara içmekten de bıyıkları sararttık mı işte tamam amına koyayım. Ben ondan sonra giderim otogara doğru. O manyağın biri var ya, eve komple otobüsün önünü kurmuş amına koyayım. Gördünüz mü onu?
Düz ilerleyin.
Evet.
Denk geliyoruz öyle manyaklar arasına.
Adam bildiğin otobüsü kurmuş. Efe 90 alırsınız ya.
Tren gibi.
Lan hızlandı. Allah!
Oha oha.
Allah!
<chuckles>
Allah'ım! Ha gözüktü
Yaklaştın herhalde ha.
Ne güzel gidiyor lan.
debeleriz. Allah'ım!